Selam arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün birlikte nasıl top gibi bir omuz başı yaparız, nasıl omuzlarımızı büyütürüz, nasıl giydiğimiz kıyafetler daha iyi oturur bize. Zaten biliyorsunuzdur, vücudun en iyi gösteren, yani herhangi bir kıyafetin en iyi oturmasını sağlayan omuzlardır. Omuzlar için evde yapabileceğiniz, sadece bir çift dumbbell yapabileceğiniz size hareketleri göstereceğim. Bu hareketlerin hepsini seviyenize göre 3-15, 4-15, 5-15 şeklinde yapabilirsiniz. Omuzlarımızı patlatmaya, kocaman bir omuz olmasına başlıyoruz. Evet arkadaşlar, dumbbell yapacağımız ilk omuz hareketi dumbbell shoulder press. Aldık dumbbell'ları, yukarı doğru kaldırıyoruz. Yukarı kaldırırken nefes ver. Nefes al. Yukarıda birleştirmenize gerek yok. Dirsekler omuzun aşağısına iniyor. Dumbbell'lar kulak hizamızda. Yukarı kaldırırken nefes ver. Eğer beliniz ağrıyorsa bu hareketi oturarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sandalye çekip sandalyede yapabilirsiniz. İkinci hareketimiz omuz için en sevdiğim hareketlerden, yani aslında en sevdiğim hareket arkadaşlar. Omuz başını, yani burayı top gibi olmasını en çok sağlayan, yani burası omuzun yan kısmı, yan kısmını en iyi çalıştıran hareket dumbbell yana açışı arkadaşlar. Yani omuzda bu hareketi yapmadan zaten ben omuz antrenmanı yaptım saymıyorum kendimi. Tabii özellikle ben kendim için söylüyorum bunu. Yapacağımız hareket, dumbbell'ları aldık. Yana doğru açıyoruz arkadaşlar. Aşağı indirirken de yine kontrol sizde olacak. Kastan kontrolü bırakmayacaksınız. Kaldırdığınız hızın biraz daha yavaş, iki katı yavaşı aşağı inerken olması lazım. Evet. Kaldırırken nefes ver. Dirsekler omuz hizanızı geçmiyor. Bu arkadaşlar. Hareketleri yaparken hareketlerin hepsini 3-15, 4-15, 5-15 şeklinde yapabilirsiniz. Bunu kendiniz seviyenize göre ayarlayabilirsiniz. Eğer 3-15'te çok hissetmediğiniz zaman bir sonrakinde 4-15 yapabilirsiniz. Kontrollü bir şekilde. Sadece araya 48 saat dinlenme koymanız gerekiyor arkadaşlar. Her bölge için evde yapacağınız dumbbell ile, bir çift dumbbell ile hareketleri size göstereceğim. Şimdi üçüncü hareketimize geçelim. Dumbbell öne açış. Dumbbell front raises.
Aldık dumbbell'lar düz. Yine dumbbell göz hizamızda, dirsekler omuz hizasında. Kaldırırken nefes ver arkadaşlar. Hareket yine kontrollü. Siz aşağıya dumbbell çekmiyor. Dumbbell'ın kontrolü sizde olacak. Şimdi arkadaşlar dördüncü hareketimizi yapıyoruz. Arka omuzlar için yapıyoruz. Dumbbell'larımızı aldık. Yana doğru hop açıyoruz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Yukarı doğru çeker gibi de yapabilirsiniz. Omuz hizanızda. Şimdi arkadaşlar trapez için bir hareket yapacağız. Omuzları daha dik, göğsü daha geri çeken, sizin vücudu daha kontrol olmasını sağlayan trapez kaslarımız. Trapez kasları için hareket gösteriyorum. Çok basit bir hareket. Omuzları geriye doğru aldık. Yukarı doğru sadece trapezleri çekiyoruz. Kollarımızı çekmek yok. Sadece trapez yukarı doğru çekiyoruz. Bu aslında komik bir adı da var. Banana banana. Banana banana. Burada yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, evde bir çift dumbbell yapacağımız omuz antrenmanı bu kadar. Dediğim gibi diğer bölgeler için de dumbbell ile yapacağınız hareketleri size paylaşacağım. Videoları çekip hazırladıktan sonra onları da yayınlayacağım. Bir sonraki videoda daha fazla içerik üretmem için videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.